Biz yaşayacağımızı yaşamışız.
Emeklilik TV'den hepinize merhaba sevgili Emeklilik TV takipçileri ve izleyenleri. Gerçekten çok zor zamanlar yaşıyoruz millet olarak, bütün dünya olarak hatta. Bu zor zamanlarda en zor günleri yaşayanlar da aslında büyük bir kesim emekliler. Şimdi DİSK Emekli Sen Genel Başkanı Cengiz Yavuz'la bağlantımız var ve kendisine emeklilerin bu dönemde ne yaptıklarını, ne yapmaları gerektiğini, hükümetten beklentilerini, bir sürü şeyi konuşacağız birlikte, detayları. Bu videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Cengiz Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. İyiyim. Umarım siz de iyisiniz. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Cengiz Bey, emekliler gerçekten çok zor bir süreçten geçiyorlar. Eve kapandılar. Zaten emeklilerin çok sıkıntılı bir hayatları vardı. Zaten çok zor bir yaşamları vardı. Artık şu süreçte çok daha zorlaştı. Geçim sıkıntısı tavan yapmış durumda. Ne yapmalı emekliler ya da DİSK Emekli Sen olarak siz ne gibi çalışmalar yürütüyorsunuz? Bu açıklanan paketlerle ilgili ne bekliyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Bütün bunları değerlendirmek istiyorum. Sizden duymak istiyorum. Açıkçası emekliler de bunu sizden bekliyorlar özellikle.
Evet. Ben de tüm dünyada da insanları kasıp kavuran bu virüsün bir an önce son bulmasını umut ederek başlıyorum sözlerime. Evet, emekliler geçmişten gelen bir sürü sorunlarıyla birlikte bu sürece de girmiş oldular ve çok daha ciddi sorunlarla şu anda karşı karşıyayız. En son bu virüsün çıkmasıyla beraber iktidar, dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız bir önlem paketi adı altında bir açıklama yaptılar. Burada da biz kendimizi bulamadık maalesef. Yine emekliler, yaşlılar yok sayıldı, ötekileştirildi. Bildiğiniz gibi emeklilere müjde adı altında ya da bu virüs süresince taleplerinizi yerine getirdik dedikleri ücretlerimizi, en düşük emekli ücretini 1500 TL'ye çıkardılar. Hemen ardından bayram ikramiyelerimizi erkene çekerek bir müjde sundular bizlere. Takdir edersiniz ki bir ülkede asgari ücretin altında bir ücreti belirlemek her şeyden önce insanlık onuruyla yakışan bir durum değil. Bugüne kadar biz ısrarla söylüyorduk. Dedik ki asgari ücretin altında bir emeklinin ücreti olmamalı. Kendileri de böyle bir şeyin olmadığını söylüyordu iktidar ve yöneticilerimiz. Ancak kendilerini tekzip ettiler. 1500 liraya çıkarttı. Dediler ki bunu ücretlerimize de yansıtmıyorlar aslında. Aradaki farkı hazine bizlere, emeklilere 1500 liranın altında ücret alanlara Vereceklerini söylediler. İkinci müjdesi iktidarın bayram ikramiyelerini erkene çektik dediler. Burada da son derece trajikomik bir açıklamaydı. Zira bayram ikramiyesinin amacı, niyeti belli ve hiç güncellemeden yine 1000 TL olarak hesaplarımıza geçeceğini söylediler. Ki geçmeye başladı, geçiyor. Bu da bizim için bir müjde niteliğinde değildir. Şimdi Şebnem Hanım, biz emekliler ve yaşlılar olarak başından beri bu salgının en az zayiatla atlatabilmemiz için üzerimize düşeni vasıtasıyla yerine getirdik. Hatta öyle ki günah keçisi ilan edildik bir süre. Ötekileştirildik yine, evlerimize kapatıldık, hakaretlere uğradık. Ama buna rağmen biz evlerimizde sosyal mesafeleri koruyarak insanları bu virüsten nasıl daha az zayiatla kurtarabiliriz düşüncesiyle sorumluluğumuzu yerine getirdik. Ancak yine maalesef iktidarlar ve bizi yönetenler bizi yine yok saydılar ve bu pakette yine sadece sermayeye kaynak aktardılar. Emekçilere, emeklilere, asgari ücretlilere, işçilere yönelik hiçbir şey sunmadılar. Hatırlarsınız yine müjdelerden bir tanesi bizlere ücretsiz sağlık materyalleri ulaştıracaklarını söylediler. Maske gibi, kolonya gibi. Şu ana kadar kendi üyelerimiz arasında da yaptığımız anketlerde, çalışmalarda, konuşmalarda maalesef üyelerimizin %90'ına bu hizmetin ulaşmadığını da gördük. Dolayısıyla yıllardır söylediğimiz sağlık sistemi dünyada ve Türkiye'de çökmüştür. Tezimizi maalesef yaşayarak görmüş olduk, teyit etmiş olduk. Umuyorum ki bundan sonraki sürece hem ülkemiz hem dünya ülkeleri, Avrupa, ABD daha iyi değerlendirir ve bu sağlık sistemini tüm insanlar için daha kullanışlı hale getirirler diye umut ediyorum.
Tabii şimdi bayram ikramiyeleri de önden alındı. Hatta işte harcanmaya bile başladı emekliler bu parayı. Dolayısıyla bayramda bir ekstra bir ikramiyeleri olmayacak bu durumda. Açıklanan paketten de dediğiniz gibi emeklilere ekstra bir ödeme çıkmadı. Şimdi ne olacak bundan sonra?
Hı hı.
Ya DİSK Emekli-Sen'in bununla ilgili bir hareket planı var mı? Hani ne yapacaksınız? Mesela bundan sonra açıklanacak paketler için bir talebiniz var mı? Bu talebi hükümete ilettiniz mi, iletiyor musunuz? Çünkü gerçekten çok zor günler bekliyor emekliyi bundan sonra.
Kesinlikle Şebnem Hocam, onunla ilgili de şunu söyleyeyim. Öncelikle biz bu 1000 TL'leri bayram ikramiyesi olarak görmüyoruz.
Bayram ikramiyesi olarak görmüyoruz. Bayram ikramiyesinin amacı ve niyeti belliydi. Bayramda yaşlıların, emeklilerin, zaten açlık sınırının altında yaşayan emeklilerin bayramda torunlarıyla, çocuklarıyla rahatça bir bayram geçirmeleri amacıyla yıllarca mücadele ederek kazanmış olduğumuz bir haktı. Ve biz bunu her sene güncellenerek ve en az asgari ücret düzeyine çekilerek yılda iki kez verilmesini talep ediyoruz. Bizim talebimiz buydu. Ancak bunu da yapmadılar. Yine aynı oranda ve bayramdan öncesinde de alarak yine bizim bayramı bayram gibi kutlamamamıza neden olacaklar. Dolayısıyla biz bunu böyle görmüyoruz. Evet, biz bütün ilgili kurumlara taleplerimizi ileten dosyalar ileteceğim hocam. Öncelikle yine bunu da iki parça halinde düşünmek lazım aslında. Birincisi şu, geçmişten gelen taleplerimiz var. Bu taleplerimizi biz yineliyoruz. Ancak bu salgın ve zor günlerde bunu da çok dillendirmeden öncelikle bu virüs döneminde neler yapmalı iktidar, nasıl bir şey üretseydi emekliler, işsizler, gençlerimiz daha rahat yaşayacaktı. Bunu içeren taleplerimizi öne çıkarmak zorunda kaldık. Ama gördük ki biz böyle düşündükçe biz emekliler bu süreci fırsata çevirmeyelim. Biz bu süreci gerçekten bu sağlık sorunlarımızı öncelikle insan hayatını öne çıkaracak bir politika izleyelim derken sermaye yine bu dönemi de fırsata çevirmenin yollarını aradı ve buldu. İşte Kanal İstanbul olayı, işte saraya yapılan araç ihaleleri, yine göllerimiz, ormanlarımız, sahillerimiz vesaire, bütün bunların ranta çevrilmesi ve bu dönemi fırsata çevirme refleksi gösterdi. Hem sermaye hem onun sözcüsü durumdaki iktidarımız maalesef bunu yaptı. Peki biz ne istedik bu süreçte? Bu süreçte biz ne istedik? Öncelikle biz yaşlıların ve emeklilerin ki en büyük risk grubunu oluşturan kesimiz biz. Evlerde kalmamız istendi. Doğru bir tavırdır. Ama yetersizdi. Biz şunu istedik. Dedik ki bütün iş yerleri acil üretim alanının dışında ki bütün iş yerleri kapatılsın. Gençlerimiz bugün fabrikalarda, sanayi bölgelerinde son derece sağlıksız koşullarda çalışmak zorunda bırakılıyor. Ve o gençlerimiz çıkıp evlerine geliyorlar, bizim yanımıza geliyorlar sonuç itibariyle. Hem gençlerimiz bundan büyük mustarip, korkuyorlar, hastalanıyorlar ve büyüyor, sıkıntı büyüyor. Hem biz onlar dışarıdan taşıyıcı pozisyonda oldukları için evdeki yaşlılar, emekliler yani bizler de etkileniyoruz. Dolayısıyla biz dedik ki Bu iş yerleri kapatılsın ve tüm çalışanlar ücretli yıllık izne sayılsınlar. Biz bunu acilen talep ettik ve hemen arkasından söyledik biz bunları. Yani bu kadar büyümeden, bu kadar yaygınlaşmadan ki geçen gün maalesef yine bir sokağa çıkma yasağı trajedisi izledik hep birlikte. Neler yaşadığımızı gördük. Onun da sonuçlarını umarım korktuğumuz gibi yaşamayız. Ama korkutucu bir durum sonuç itibariyle. Buna onay vermediler yine. Çünkü neden vermediler? Birinci sıraya üretimi ve istihdamı koyduk deyip yine sermaye kesimini korumak ve kollamakta amaçları. Bu anlamda zaten maalesef sınıfta kaldık. Sonra ihtiyarlar, genç yemekler evlerinde otursun dediler. Dedik ki bir evde oturabilmemiz için hayatımızı idame ettirebileceğimiz bir politika belirleyelim. Yani her aileye, her emekliye aylık bu süreç için 2000 TL ek bir ödeme sağlansın. Ek bir ödeme sağlansın istedik. Bunu hala hayata geçiremediler. Bakın beğeniriz beğenmeyiz. Birçok Avrupa ülkesi siz evinizde oturun, ekonomiyi düşünmeyin, biz gereğini yaparız dediler. Ancak Türkiye'de maalesef emeklilere verilen bir kolonyayla bir maske bile hala dağıtamadılar. Hala benim elime ulaşmadı örneğin. Yok. Şu anda kendi imkanlarımla bulabildiğim kadar buluyorum. Yoksa devletin bana ulaştırmış olduğu bir şey maalesef yok
Evet. Peki son olarak şimdi diyelim ki hemen yarın bir paket çıkacak ki hani bir yine destek paketlerinin, tedbir paketlerinin hazırlandığını biliyoruz.
bu durumda.
Yeniden açıklanacak. Siz net olarak iktidara ne demek istersiniz? Bu paketlerde nasıl yer almak istersiniz emekliler olarak?
Evet. Öncelikle şunu talep ediyorum ben. Biz emekliler, diskemeklisen meşru bir sendikadır ve bizi taraf kabul etsinler. Öncelikle bizden fikir alsınlar. Yani biz kendimizi ifade etmeye edelim orada, bu komisyonlarda. Biz yokuz. Konfederasyonun disk yok. Tabipler Birliği yok. Yani taraflar yok. Kim var? Kim var? Sermayenin sözcüsü konumunda bir grup iktidar bizi yönetenler bir araya gelip lehimize ya da aleyhimize karar veriyorlar. Dolayısıyla biz o masada yokuz. Öncelikle bize bir taraf kabul etsinler, biz kendimizi ifade edebiliriz. Biz kendimizi ifade edebiliriz. Ne talep ediyoruz biz? Aslında bizim taleplerimiz son derece, son derece hümanist, son derece insani bir taleplerdir. Afaki bir talebimiz yok. Afaki bir talebimiz yok. Talebimiz şudur. Gerek bu dönemde, gerek bu dönemden sonra emeklilerin insanca yaşayabilecekleri bir ücret politikası talebimiz var. En düşük emekli ücretinin Bir an önce asgari ücret seviyesine çekilmesini talep ediyoruz. Burada emeklilerin hak sahipleri de dahil, dul ve yetimlerimiz dahil en düşük emekli ücretinin asgari ücret seviyesine çekilmesini talep ediyoruz. Birinci talebimiz budur. Belirli tüketim mallarına, örneğin doğalgaz, elektrik, su gibi hizmetlerin ücretsiz olarak emeklilere ve yaşlara ulaştırılmasını talep ediyoruz. Bu da bizim için son derece önemli. Dün itibariyle sosyal medya üzerinden bir imza kampanyası, taleplerimizi kısaca belirttiğimiz bir imza kampanyası başladı. Bunu sizin vasıtanızla tüm emek örgütlerine, sivil toplum kuruluşlarına, duyarlı vatandaşlarımıza iletmek istiyorum. İlgili sosyal medyadan girerlerse göreceklerdir ve katkı vermelerini istiyoruz. Biz bu imzaları bir süre sonra başta Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız olmak üzere ilgili makamlara iletmek üzere hazırlamış olduğumuz taleplerimiz var. Bunları imzaya açtık. Umut ediyorum bir an önce istediğimiz desteği alabilirsek ki alacağımız görünüyor. Bunu da biz arkadaşlarımızdan gelen imzaları toplayıp ilgili birimlere, ilgili bakanlıklara ileteceğiz. Eğer bunu da sizin vasıtanızla da tüm yurttaşlarımıza, dostlarımıza bir duyabilirsek çok sevinirim. Aslında konuşacak çok şey var.
Var, evet.
Aslında söylenecek çok şey var.
O zaman hemen şimdi şunu söyleyeyim.
Çok taleplerimiz var.
Bütün emeklileri sizin imza kampanyanıza destek olmaya, destek vermeye çağıralım buradan. Bu imza kampanyasını lütfen takip edin ve destekleyin. İmzanızı mutlaka koyun bu sizin kampanyanıza. Çünkü bu önemli. Umarım çok güzel günler bizi bekliyordur bütün bu sıkıntıların ardından. Umarım emeklilerimizi çok güzel günler bekliyordur bundan sonrasında.
Umut ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Mücadele edersek olacak.
İnşallah, inşallah. Hep birlikte burada işte her platformda sesimizi duyurarak, inşallah daha güzel günlere yol açmaya çalışacağız birlikte. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Yeniden görüşmeyi diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sevgili Emeklilik TV takipçileri ve izleyenleri, en güncel röportaj ve haberleri Emeklilik TV'de izlemeye devam edeceksiniz. Kanala abone olmayı unutmayın.